Merhabalar efendim, oyun severlerin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Resident Evil 7 Biohazard serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşımızda bir tane palyaço var, şerefsiz. Evet, bu kadar. <laughs> Hadi bakalım, iyi seyirler dilerim. Buraya da keseceğiz. <laughs> Ver ver, Allah'ın belası mumu ver. Bedavadan öldük arkadaşlar. İki kere onları kesiyoruz, haberiniz olsun. Sizi bekletmemek adına. Abi affetmiyor, oyun affetmiyor. Affedecek bir şey olsa eyvallah. İçeri girme.
All right, what do you say we play a little game? All you gotta do is light the candle and put it on the cake.
Kiss my ass.
Ya lambalar açık kalacak ya, o yüzden. Bunu almamıza gerekiyor.
Ethan, language. There are children in the building.
Bunu almamıza gerek.
Somewhere. I think. I'm not sure anymore. <laughs>
Tamam tamam. Senin ağzına sıçacağım ama haberin olsun yani. Çok kaşındın sen. Şerefsiz. Deli etti bu bölüm beni ya. Labirent 6 izleyiciyle birlikte baskın yapıyor. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. <laughs> Biz de burada kafayı yiyoruz arkadaşlar. <laughs> Hoş geldiniz efendim. Vanayı da aldık. Bunları da patlattık. Haydi bakalım. Up, ne habersiniz? Manyaklarla uğraşıyoruz. YouTube'a kayıt yapıyoruz. Selam verebilirsiniz YouTube'a. Hop. Hoppa. Gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu an telefondan takip ediyorum her şeyi. O yüzden bazı şeyleri görebilirim. Görmeyebilirim. Lar manyak. Eyvallah abim, teşekkür ederim. Yanıyoruz.
Motherfucker! You're supposed to die!
Ne? Hah. Ya abi gerçekten mi? Yine mi ya? Yine mi ya? Hah pardon. Patladı artık.
That was supposed to be for you, goddammit!
Aha. Şerefsiz kaçmış buradan.
Mia? Mia!
Ana.
Mia!
She's alive.
Who are you? Where are you?
We're just beyond the pier, outside that room.
İskelenin ötesinde.
Hurry.
Well now, Ethan.
Manyak herif yine çıktı ya.
The fuck do you want?
You? Dead? Guess that's not in the cards. Not yet.
Lucky me. Look, unless you have any more surprises up your sleeve, I suggest you...
Oh. <laughs> Now that would be telling, Ethan.
Vallahi ya manyak herif.
And I don't do spoilers.
Dick.
Dik, harbiden dik yani. Şimdi hop malzememiz, ikinci malzememizi de aldık arkadaşlar. Serum için malzemelerimiz tamam. D serisi kafa.
Finally.
Test alanı haritası. Ben bütün malzemelerimi şimdi geri alıyorum. Şunları koyuyoruz ilk önce. Maymuncuğu al. Av tüfeği değil. Bunu değil, bunu değil, bunu değil. Bunu al. Bunu da al. Başka da bir şeyimiz yok. Tamam. Bütün malzemelerimizi aldığımıza göre. Ah, hepsinin yeri farklı. Ama olsun. Pompikle devam. Değil mi? Evet. Aa, kaydetmedim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Pardon. Önemli. O oynar böyle kafalar var ya, onlardan yok değil mi burada? Ses. Aynen, tamam. Düzenleyeyim mi? Ya önemli değil ya o kadar. Evet, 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 evet. İskelenin karşısı. Aha, burada manivela kolu lazım. Evet, manivela kolu lazımmış bize. Burada var mı bir şeyler? Bunları alalım. Gerek yok ya. Elim alışır. Bir de pompik var. 2'de ateş şeyi. 3'te bu. 4'te bu. Şimdi manivela kolumuzu alalım. Devam. Aynen. Bayağı uzun zaman sonra lazım oldu. Haydi bakalım.
Pompiyi de alalım yanımıza.
I'm coming, Mia.
Geliyorum Mia. Valla bizi geliyoruz da Mia nasıl bir tepki verecek onu bilemiyoruz. Evet, yine bir şeyler çıkacak karşımıza. Ve biz de jumpscare'dan şey yapacağız. Oha oğlum bu ne? Burası neresi? Ah, buralara uğrayalım. Loot candır. İlk şuraya uğrayalım. Umarım artık patlatmaz bizi ya. Patlatar mı? Patlatar mı? Temiz. Güzel teşkilat. Şimdi buradan giden yol oraya gidiyor. Oraya içinde burası yine lazım. Güzel. Evet, arkamdan bir şey çıkmadı. Çıkacak diye bekliyordum. Ama bir sürü malzeme anın verdiğine göre. Gel gel. Olduğun yerde kal. Topuk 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 uğraşılmaz abi. Devam devam. Devam. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Abi Allah'a emanet, hadi görüşürüz. Da uğraşmam oğlum sizle. On. Bununla uğra. Devam devam devam. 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 Görüşürüz. Manyak mıyım oğlum ben? Ne uğraşacağım onlarla? Aa. Güzel. Güzel. Oo bebeğim güzel. Şimdi. Oo bebeğim çok güzel. Şimdi abi. Geldik kuru fasulyenin faydalarına. Manevra koluna artık ihtiyacımız yok. Canım yayın yorgunluğu duramadım, yine uğraşırız, ben kaçar. Abim kendine çok iyi bak. Teşekkür ederim. <clears throat> Raid'in için. YouTube'da aboneyim ben sana ya. Aa, ayıp ettin ya. <laughs> Aboneyim abi ben sana. <laughs> Şimdi bomba atarı Ha. <laughs> Eyvallah. Şunu şöyle yapalım abi. Şunu da şöyle yapalım abi. Ben bomba atarı niye kullanamıyorum? Bileniniz var mı? <laughs> Aleykümselam Özkan. Hoş geldin. Özkan. Bomba atarı niçin kullanamıyorum? Bunu söylerseniz sevinirim. Bilen varsa eğer aranızda. Yok ise böyle bunları tekrar koyalım. Geri sandığa at. Attım kankam. Yakıcı alalım. Bunları alalım. Maymuncuk. Çok fazla mermimiz var bu arada. Yani bu hiç hayra alamet bir olay değil. Neyse. Tamam. Kaydımızı da alalım abi. Oha! <laughs> İyi oyunlar, iyi korkmalar. Vallahi bayağı korktuk ya. Ne o? Pompi at içeri. Pompi attım, tamam. Bomba atarı aldım. He, okey. Okey, tamam, tamam. Ama ben Pompi'yi daha çok seviyorum ya. Neyse. Bu burada kalsın. Bu da burada kalsın. Bunu buraya koyalım. Baya baya şu an envanter düzenliyoruz. Tamam. Tamam. Hadi ilerleyelim artık. Çanta manta yok burada. Devam. Devam. Teşekkürler kanka. <laughs> Evet, burada bir not değilmiş. Selamünaleyküm. Ne haber arkadaşlar? İyi misiniz? Yavrum, ne haber?
Daha çakıyı koymamış bir kenara. Şimdi sevdiğimizi kurtardık. O bizim ağzımıza sıçacak. Bu Zoe. Zoe'yi de kurtaralım mı? Hadi kurtaralım.
Zoe? Zoe,
Not now. We don't have the time. Do you have both ingredients?
Yes, aşağıda. Evet. Hayır.
What are you doing?
Gidip alayım mı aşağıdan? Aha, çantam var. Ben bunu niye alamıyorum? Geliyorum ablam, bekle 2 dakika. Cebimizde onların hepsi. D serisi kol. D serisi kafa. Aldık ablam. Ne yapacağız acaba? Çok merak ediyorum. Hı hı.
Hurry and give me the serum ingredients.
Right here. There should be enough, right?
If we make them fast enough, my father and Lucas aren't far away.
Baban öldü oğlum.
He's coming. Daddy's coming. Good. There's enough for two.
So after we make the serum, what's next?
There's a boat outside. We'll take it through the swamp. But neither of us will get very far without the serum.
Bu kadar mıydı?
Hey, one of those is mine.
Oha!
Zoe, get your ass back to the house. I will deal with you later.
Ama ağzını fırlatacağım şimdi. Oha. Selamun aleyküm baba.
Bad enough.
Abi dur bir dur bir dur.
Now you're playing against me with my own blood.
Bekle bir saniye ya. Bir reload yapalım.
This is getting old, Jack.
Ne oluyor lan? Göster Gözünü. Bana göz göster. Kaç kaç kaç. Huu. Göz göster bana. Aha var burada bir tane. Abi bir saniye geçebilir miyim? Ne oldu lan, öldün mü? Yani göz kalmadı. Bir tek oradaki göz kaldı. Abi geçebilir miyim buradan? Geçemiyorum. Aşağı düştüm. Nice. Aa aşağıda da yer varmış. Başka nerede göz var? Çevir lan. Oğlum nerede başka gözün var senin? Wow, gelme gelme. Diğer gözün nerede? Kanka diğer gözü nerede bunun? Yok yani. Altında. Okey. Okey. O zaman yukarı çıkıyoruz. Değil mi?
Go bende. Show me your eyes. Gel bebeğim, gel gel gel. Sana bir şeyler vereceğim burada. Pompalı mermisi vereceğim sana. Aha aha. Tamam başka da. Oğlum öl artık lan. Aha öldü. Arkadaş. Nerede? Başka nerede var gözüm? Nerede? Göremiyorum. Aha beyninin orada bir şey var onun. Maviliğe vursam olmuyor. Oha. Abi ben bu bölümü tekrar oynayamam. Aha kıçı açılmış, kıçı. Yok orası da değil. Daha nerede var harbiden ya? Bakıyorum da yok abi. Ha. Gördüm. Kıçında. Kıçında kıçında. Kıçında kıçında. Ne? Ha. Ne olur artık öl, ne olur. Ağzıma sıçtı abi. Bitti bitti bitti. Öldük öldük. Yok çünkü başka canımız yok.
Zordu.
Now, I've seen everything.
Bayağı ez ya.
Ethan, this way.
Not leaving, are you?
Use the serum on him!
You want me to cure him?
Are you all right?
İyiyim iyiyim. Ağzıma sıçtı sadece o kadar.
Yeah.
Come on. Mia's waiting for us.
Tamam hadi görüşürüz. Dedi. Şş, bana bak. Kafayı çeviremiyoruz mu? Kafayı çeviremiyoruz mu? Görüşürüz. Bana Allah aşkına bir can verin. Allah aşkına bir can verin bana. Kızlar dellenmeyin ha.
I had to use one of them. There's only one left.
There's only one left. There can't just be one left.
What the hell are we gonna do now?
Mia'ya batıracağım abi. Mia oğlum manitam lan benim. Zoe siktir git.
It's fine. It was foolish thinking I could escape.
But Zoe,
Go! Both of you just go!
Oğlum kız arkadaşımız Zoe'yi ne yapayım ben?
come with us. I'm sure there's someone who can help.
This is my home. Apparently I belong here.
I'll send help.
Don't bother. There won't be anyone left to help!
Ama eğer düzelmezse bu ağır söverim. Mia kurtardı kız seni. Asıl yere geldin kanks.
Ethan, thank you.
Eyvallah da bir daha bak.
Who the hell else was I gonna choose?
Lütfen.
Ethan.
Mia, I know you've been through a lot. But we need to talk. You had something to do with all this, didn't you?
Elizabeth yok etrafta.
Look, I just want to know the truth.
Ethan, I honestly don't remember.
Try. Is that the boat? How the fuck did that get here? Oh, you're okay.
Artık her şeye jumpscare oluyor.
The hell was that?
Yine mi dayı?
What the fuck? What is that? What is that?
Anlıyorum.
Mommy.
Elizabeth. Oğlum buralar ne lan böyle? Şimdi Ethan nerede? Ethan piyasada yok.
Ethan?
Üzerimizde garip bir şişe var. Şöyle yapalım. Bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde tekrar görüşelim arkadaşlar. Üstte bulunan adreslerden Twitch, Instagram ve Twitter kanallarıma ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.